Şimdi arkadaşlar buraya bir dur diyelim. Güzel kardeşlerim. İki tane Yone vardır. Birisi tek atar, birisi uzun uzun dövüşür. Şimdi rakip drafta göre değişir. Karşıda büyük ihtimal Kayle mid ama Swain falan var. Fight'lar uzun sürecek. Ben o yüzden yenilmezle oynuyorum. Electrocute alıp Kayle'i lane'de yok edebilirsiniz ama late game'de içinizden geçebilir. Tercih meselesi, ben Swain olduğu için Conqueror'la oynayacağım. Ürünlerimiz bu şekilde. Çok fazla CC varsa karşıda ve çok dürtüleceğinizi düşünüyorsanız bunlarla girin. Çok dürtecek bir şey yok. Bayağı iyi oldu Sylas için karşısı. Güzel. Şimdi arkadaşlar karşımızda Kayle var. Lethal Tempo ile oynuyor. Sylas oynuyoruz.
Who wants to kill the king?
Sylas'ta level 1 invade isteyin bu arada. Rel koş. Sylas'ta level 1 invade kesinlikle isteyin. Level 1'i çok güçlü. En azından bir summoner alırsınız. Her zaman invade isteyin.
No more kings, no more queens, no more male seekers.
Q mu fullüyoruz, W mu fullüyoruz? Karşıda çok melee varsa W fullüyoruz. Bu maçta W fullleyeceğiz.
It all ends now.
Gel gel. Bir şey olmaz. Bak flash aldım.
Noxian swine, Demacian swine.
Bunu sık sık yapın Sylas'la.
They'll all end up at the slaughter.
Bir level'ı çok güçlü. Hadi ama Rel niye yürümedin oradan ya? Neyse.
It took prison for me to find liberation.
Şuradan geçerken bayılacağız gibi hissediyorum. O yüzden şöyle bir geçiş yapalım. Bomb plate'imiz yok. Bomb plate gelene kadar Kayle'la takas almıyoruz.
Good, evil, what does any of that even mean?
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bomb plate gelsin. Sonra alacağız takası. Lethal temposu var. Aslında uzun uzun dövüp kovalayabilir ama range'i kısa. Bomb plate geldi. Bir dahakine bir daha gireceğiz. Aynı takas için.
Catch me if you can!
CS'i almaya geldiğinde tabii ki. Bunu yapıp çıkıyoruz abi. Hem Second Wind var hem Bomb Plate var. Gerçi Second Wind almadım. 2 oldu. Biraz dikkat. Vel'Koz'u kesmişiz. Bak level 1'de aldığımız flash ne kadar işe yaradı.
Freedom before peace!
Görüyor musunuz? Çok pushladı Kayle.
Oğlum bu da mı öldü?
What can they do to me that they've not done?
Bu da öldü. CS'ing çok kötü. Ama level 1'de flash aldık. Bot lane'imiz kesti, öyle düşünün. Burayı yavaştan pushluyoruz. Botu yok. İlk 6 level'a kadar biz daha güçlüyüz. Bunu yapsanız yetiyor abi öyle game'de.
They locked up a but let loose a killer.
Hemen 3 olacağız şimdi. 3 olduk. XP deny'liyoruz. Olabildiği kadar. Defansif oynuyor. Volibear gelebilir.
Topple the hierarchy!
Q'su yok. İki skill'ini de harcadı. Dive istiyorum. Çok pushladım. Dive istiyorum. Kötü bir giriş ama gel gel girelim. Gir gir. Hiçbir şey yok.
Only sheep need a leader.
Gir şuna ya. Burada ölmesi çok önemli bu CS'leri kaybetmesi için. Her türlü worth. Üstüne bir de bunlar bize gelecek. Gayet iyi. Arkadaşlar selam. Videoya minik bir ara. Bugün sizlere Gangster'dan, League of Legends topluluğumuzdan bahsetmek istiyorum. Burada lobi kurabilir, RP çekilişine katılabilir. Aynı zamanda da etkileşimde bulundukça liderlik tablosunda tırmanabilir ve 2800 RP kazanabilirsiniz. Ayda 1-2 kere çekiliş yapıyoruz. Aynı zamanda da bu etkinlikte yarışımız başlıyor. League of Legends'la anlaşmalı, Riot Games'la anlaşmalı bir firma. Hesabınızı çok rahat bir şekilde entegre edebilirsiniz. Burada lobi kurduğunuzda client'ınız açıksa eğer orada da otomatik lobi kuruyor. Burada birine davet attığınızda orada da davet atıyorsunuz. Hemen minik bir özet şeklinde göstereyim size. Mesela ben dereceli duo arıyorum. Tekli, çiftli, ikili. Discord'um var diyebiliyorum. Oyundan konuşabiliyorum ya da mikrofonsuz diyebiliyorum. Mesela bizim topluluğumuzda böyle bir grup oluşturuyorum. Gruptan birisi burayı görüp katılabiliyor. Aynı zamanda da ben birine davet atabiliyorum. Davet attığımda da oyun içinden de direkt invite yolluyor. Yani sponsorum olduğu için de paylaşıyorum aynı zamanda ama faydalı. Türkiye'de büyük bir eksik bence League of Legends community'sinin bir arada olmaması. Bir kurcalayın. Aşağıya linki bırakacağım. Sevgiler. Şimdi bakıyorum takımda tek AP değiliz. Twitch top lane'imiz var bir de Jax'e karşı oynuyor.
Time I've had my neck in a noose.
Adamın flash'ı yok. Biz flash harcamadık. Burada 5-10 tane CS kaybetti. Hem XP'de hem Gold'da öndeyiz. Yay almış. WMAX oynayacağız. Bak üstüme wave geliyor. Onca şeye rağmen.
You're part of
Büyü yedi. Hemen girelim. Aha. Büyü yok mu lan Voli'de? Şimdi geldi galiba. Ya Sylas'ta böyle dürte dürte yavaş yavaş döveceksiniz. Sonra zaten kesiyorsunuz. Karakterin garip bir damage'ı var. Yenilmez de oynasanız bile. Şekil A.
İşte Sylas'ın güçlerinden birisi abi, hem yenilmez hem yeşil sayfayla girip lane'i kazanabiliyorsun.
We will rip the power from their head.
Çok garip bir karakter. Bence acayip iyi bir konumda. Karakteri çözerseniz Challenger'a kadar grindlarsınız şakasız. Bu build'i de çok güzel şu an. Proto Belt bayağı buff aldı.
Always stay one step ahead of the law.
Rocket Belt daha doğrusu. Hemen Rocket Belt alıyoruz. Hem HP hem can hem cooldown veriyor. Pardon, <laughs> hem damage hem HP hem de cooldown veriyor. Yani Rod of Ages gitmenize gerek yok. Rod of Ages nerflendi zaten. İki türlü Sylas build'i var.
Their shackles are now my weapons.
Biraz sizin tercihinize kalmış. Bol cooldown'lı ya da burst olarak.
Irony.
Çok öndeyseniz burst'ü yapın bence. Ben bu maç burst yapacağım. Burst build'ini de görmüş olursunuz. Ya da tek AP'seniz de yapabilirsiniz. Dün Nafiri dedin. Girdim 1.15 oynadım, fena sövdüler. Oğlum 1.15 nasıl oynayabilirsin? O kadar OP dedik karaktere.
Beautiful a world is without walls.
Bakıyorum. Plate'in canı çok yüksek. Plate alamam şu an. Kayle'ın gelmesini bekliyorum. Boş yere pushlamıyorum. Melee karakterlerle boş boş pushlamamak lazım. Çok iyi pushlayamıyor zaten. W Max Sylas alıyorsanız durmadan kavga istiyorsunuz demektir.
Die with your lords!
Hala 5 level. Artık E ve Q ile CS alacak bu. Baksana damage'ime. Şimdi dive atacağım. Yine ölmek okey bu arada. Shutdown vermiyorsanız. 6 olmazsa süper. 2 tane iteceğim. Önemli değil. Önemli değil. Shutdown vermiyorsanız adamlara bu CS'i kaybettirmek için ölmek çok çok iyi. Plate'i de aldık. Müthiş. Ölecek sandım iki dönmeye de. Sıçra atabilirdik. Önemli değil, önemli değil. Gerçekten ölmek problem değil oyunda. Adamın kaybettiklerinin haddi hesabı yok şu an.
No time to lick wounds. Always hit the ground running.
Flash atılabilirdi tabii ki de ben daha değerli yerlere saklamayı tercih ettim. Ya da belki hiç kullanmayacağız bile. Silver 400 değil mi? Unuttum doğru değiştirmeyi.
They work their hands to the bones, their teeth on the I must show them there is more to life.
Şimdi lane de bize geliyor. Bu dive'lardan sonra lane her zaman bize gelecek chat. En güzel tarafı da o zaten bu dive'ların. Lethal temposu var. Rünlere respect atacaksınız bu oyunda. En önemli şeylerden birisi. Ulti kullanacak.
Every Demacian a king.
Şimdi flash kullanabiliriz. Yine wave kaybetmesi için. Ama gelmeyecek galiba.
Kayle de bence biraz Viktor gibi. Solo queue'da çok oynanmaması lazım. Gerçi başka nerede oynanacak o zaman? İkinci Q da maxleyebilirsiniz. Hemen Volibear'ı gördük orada. E de maxleyebilirsiniz. Ben Q'yu 3'te bırakmayı tercih ediyorum.
You have slain an enemy.
Sonra E maxliyorum. Wave push çok önemli League of Legends denen oyunda. Bu arada dikkat ettiyseniz de Q'ları da tam adamın böyle CS alacağı
Flame purified.
yerlere atmaya çalışıyorum. Flash W ölecek büyük ihtimal.
You have slain an enemy. Buried with your transgression.
Güzel. Kayle'ın early'si çok güçsüz. Bak draft'ı okuduk, hemen Sylas aldık. Sylas için muhteşem maç. Kayle matchup'ı çok iyi.
Sometimes you gotta pardon.
Early Snowball karakteri. Sylas bozuk. Bence de bozuk mesela. Ne zaman iyi bir Sylas'ın karşısında oynasam bana da bozuk geliyor.
An ally has been slain.
Şimdi buradan sonrası tercih meselesi. Dediğim gibi ben bu maç çok öndeyiz. Burst build yapacağım. Ama mesela Burst build'i çok mantıklı değil. Bu maç biraz daha cooldown, Riftmaker falan daha iyi olur. İşte bunun ultisi, bunun ultisi, bunun ultisi falan var.
No more kings, no more queens, no more maidens.
Tek atmalık skill yok yani aslında çok. Ama öndeyiz, yapalım.
It all ends now.
Heal by fire.
E'nin ikincisini Q'nun slow'unu yedirdikten sonra atmak daha mantıklı bu arada genelde.
Down. Flame purified.
Şimdi yenilmezimiz açık. Sylas'ta yenilmezi açtıysanız korkmanıza gerek yok hiçbir şeyden. Çok eğlenceli çağrı ya. Böyle bir inti koydu.
An enemy has been slain.
Oç Twitch çaldık ile. Buff'ları ben istiyordum, neyse.
Time to crack the upper crust.
Artık lane'de lead'i aldıktan sonra böyle durumlarda bam güm girin abi. Ne oluyor?
I used to be locked up, but I didn't care for it.
Çok öndeyiz artık.
You watch my back? Just like that?
Ultisi var, yapma.
An ally has been slain. Shut down.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
<laughs> Kim attı? Çok iyi attı kim attıysa. Kendini dinlesene. Bendeki en büyük hata o zaten ya. Çok iyi bir takım arkadaşıyım maalesef.
Worse beatings in prison.
1000 gold mu verdim? Yok lan. 700-800 vermişiz. Kalbi anda döndü oyuna.
Their shackles are now mine.
İşte oyunda bunu sevmiyorum ya. Takım oyununda bu kadar şey verilmemeli. Çünkü sen seçemiyorsun takım arkadaşını. Geri zekalı. Bu kadar shutdown verilmemeli ya herhangi bir takım oyununda.
Heal by fire.
Rakibin daha dikkatli oynaması gerekirken senin takımındaki geri zekalılar shutdown vermek için daha dikkatli oynaması gerekiyor. Onlar da beceremiyor. Shutdown sistemini çok sevmiyorum. Yine güzel comeback atabilmek için lazım. Ama bu kadarı bana fazla geliyor.
I will show them a world without laws.
Bunu da ayarlayabiliriz sanki ya.
What's yours is mine.
If I
Sylas çok güçlü ya chat. Hero design.
You have slain an enemy.
Şu anki durumu da çok iyi bence.
Thus the mighty fall.
Mesela en kolay laning'i şu an Sylas'la geçirdim. Ama biraz matchup da kolay.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Just sowing the seed.
You have slain an enemy. Buried with
Outplay etmesi de kolay insanları. Yenilmez mi, elektrik verme? Sen tartacaksın. Ben Swain, Jax ve Volibear olduğu için yenilmez tercih ettim. Ama biraz bait geliyor Electrocute bana. Ama çok iyi snowball'larsan Electrocute daha iyi.
They work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet.
Lich Bane kötü kötü. Almayın Lich Bane.
I must show them there is more to life.
Şu an Burst build'ini gösteriyorum. Electrocute'la bu build çok daha iyi. Bir de Sorcerer alıyorsunuz. Tek atacağım şimdi herkese. Ama şimdi tek atacak çok güzel ultiler yok aslında. Bu maç için saçma bu build. Ama göstermek için alıyorum.
No more slouch.
Killing spree.
Conflict brings truth.
Oha, nasıl değmedi lan o?
Event.
Your team has destroyed a turret. Turret plating will soon fall.
No more kings, no more queens, no more mage seekers.
Q-Max diyorsak ikinci W ya.
Shared and shared alike.
Rampage.
Q-Max de güzel. Zor matchup'larda Q-Max direkt.
Killing spree.
Your team has destroyed a turret.
The mage shall inherit the earth.
I could learn to trust someone.
Mesela yüksek elo'da genelde Qmax. Adam çok açık vermiyor çünkü.
You picked the wrong side.
Sylas da böyle bir karakter. Sylas'ın olayı 3 level'a kadar E'yi tutturabilmek. E'yi tutturursanız çoğu matchup'ı yeniyorsunuz. Health regen'i çok yüksek. Rünlere doğru girerseniz herkesi yok edersiniz.